Pazar günü Aşağı Saksonya eyaletinde yapılan seçimleri bir sandalye farkla kazanan ve Federal Eyaletler Meclisi'nde Yeşiller Partisi ile birlikte bu sayede çoğunluğa ulaşan Sosyal Demokrat Parti zaman kaybetmedi. Yeni oluşan dengeyi Angela Merkel liderliğindeki federal hükümete karşı kullanan SPD, daha önce muhalefet ettikleri ebeveyn parasının Eyaletler Meclisi'nden geçmesini engelleyecek. Konuyla ilgili ZDF televizyonunda heute-journal adlı programa katılan SPD Genel Başkanı Sigmar Gabriel, Merkel hükümeti tarafından dayatılan yasanın çıkmasını engellemek için ellerinden geleni yapacaklarını söyledi. Federal Meclis'ten onay alan söz konusu yasa Federal Eyalet Temsilciler Meclisi'nde kabul edildikten sonra yürürlüğe girebiliyor. Aksi takdirde kanun uygulanmıyor. Eyaletler Meclisi'ndeki bu ağırlığımızı mantıklı bir şekilde kullanacağız diyen Gabriel, bununla birlikte Merkel hükümetinin her icraatını da engelleyecek bir tavır içinde olmayacaklarını belirterek uzlaşma kapısını açık bıraktı.